Sanayi devrimiyle her şey değişti bak.
Bir adıya bir avşara gezeriz ha. Baksana güzel ya. Tıngır tıngır iniyor ha.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi bahçeye geldik. Bugün bu beşinci bahçemiz. Bu da babamların bahçesi, buraya geldik. Burası halamın yeriyle dip dibe neredeyse. Hani yan yana hemen. O şekilde. Burada hala köpeklerimiz var. Bunlar hala burada. Bunlar biraz büyümüş. Bu şekilde. Bir avşara gittik geldik, büyümüşler. Öyle şimdi hafiften dipleri toplayalım. Ondan sonra hemen başlıyoruz. Bakalım. Evet, şimdi Özkan babamların arabası yukarı çıkmamış. Onları almaya gidiyorum aşağıya. Onları alıp yukarı çıkacağım tekrar. Bakalım. Güvercinler. Tavuklar. Şimdi başladık. Poğaçaları serdik, hafiften başlayalım. Öyle.
Hadi Aliman, hadi Aliman.
Ya iki saniye hemen bir video çekeceğiz deyince hemen hemen herkes işe döndürüyor. <laughs>
Oraya hemen kaçıyor ha.
Ne alakası var şimdi? Ne zaman gördün kaçtığımı? Şimdi yeni alet getirdi Fahri abiler. Bizim teyzemin oğulları. Adı neydi? Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Biz başlıyoruz anne, tamam anladık. <laughs> Baba bunlar bizi bir dakika durdurmayacak ya. Hele hele annem var ya hep.
Duydun mu Aliman?
He?
Bizi işten kovalamayınca hepsini yazdılar bakalım.
<laughs> Teyze bilmiyorum artık, kadro falan diyordunuz siz.
Ha?
Kadro dediniz. O kadar şey dediniz bak. <laughs> Sanayi devrimiyle her şey değişti bak.
Bitti mi o ayıcısı? Bitmemiş o toprağın. Orası bitmemiş. Ha maşallah, harmana bak harmana. Maşallah dedim ya Gönül abla. Ne yapacaksın enişte?
Nereye?
Gördün mü eriye bak. Eriye gördün mü?
Hani?
Bak.
O yaramaz o.
Neden? Çok güzel.
Yok lan, hep dalla aşağı iniyor. Yukarıdan yetiştiğin dalı yetişebiliyor, yetişemediğin aşağı zeytinin.
Yenmiyor be.
Ne?
Yeniyor mu? Çok güzel mutlu.
Avşar'dan geldik Sazlıköy'ün dağına.
Dün neredeydin?
Bir adıya bir avşara gezeriz ha.
Ben nerelerdeydin? Dün gene ben neredeydim?
Gezeriz.
Ya gez babam gez. Kat elindekileri.
Getireyim mi kova? Yusuf.
Kamera mı ne?
He?
Kamera mı çekiyor bizi?
Evet. Bizim böyle enişte.
He? <clears throat> Numara mı? Numara mı?
Oğlan ver, ne yapacaksın? Emir büyük yeden. Tamam ben yapıyorum.
Hayır bakıyor mu?
Bunu böyle bir honi gibi bir şey olacakmış aşağıda.
He?
Honi.
Yok yok onu değil de şunları, şunları şuraya.
Heh. Ha işte.
Şuraya yapacaklar.
Aşağıda yapmışlar.
Tam köşeye yapmışlar.
Ha.
Şimdi gerdirmedim. Şimdi çıkıyor.
Dök. Şuradan bir daha dakika veriyorsun enişte.
Ha, bir, bir daha takacaksın yani başka çare.
Ha öyle dedi.
Ya dediğin gibi bunu sökeceksin şuraya koyacaksın.
Heh. Evet. Onlar da yeni aldı ya. Sonra sonra yaparlar. Baksana güzel ya. Tıngır tıngır iniyor ha.
He?
Tıngır tıngır iner.
Buraya koyalım Bir daha deneyelim aşağı.
He? Motorla buraya gelirsin, bu da alırsın. Neyi yukarı çıkaracağım bunları?
İyi yola, yola çıkalım.
Ver Allah. Görüşürüz. Allah'a emanet. Hayırlı olsun.
İyidir be ya. Bitti mi size?
Otlu varmış ya, onu sayayım.
on iki tane mi? on üç tane mi ne oldu?
on, on bir, on iki, on üç, on dördüncü.
on dördüncü mü? Allah bereket versin.
Çabuk iki kov zeytin getir Halime. <laughs> Telefonla konuştuk ondan. <laughs>
Sen şuraya yaptırsaydın alta bir tane şey serdirmedin
Baba köşeyi yap.
Aşağı gidecek.
bize.
Hadi yarın yarın hadi. Allah bin bin bereket.
Ya. Güzel oldu. Babana dedim ben sabah on çuval olur mu dedim. Olmaz dedi.
Olmaz mı dedi?
Olmaz dedi. Ama ben bekliyordum on çuval.
Dipço geldiğinden olmuş.
Yüz yer ya.
Şimdi üç orada, iki orada, beş.
Beğenmedin beni bugün.
on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Yarın bu aşağıdan başlanacak.
Sen bugün mü geldin?
on dört.
Ben bugün yeni geldim.
Allah bereket versin.
Yol kenarında.
Görüşürüz. Geçmiş olsun.
Hadi hayırlı yolculuk.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Ee, bu arada toplam on dört tane çuval e, zeytin oldu bugün. Bakalım inşallah düzgün bir yağ elde ederiz buradan da. İnşallah. Yarın devam edeceğiz Allah nasip ederse. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Bu arada abone olup beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz.